Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mantarın yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Bu tür videoların gelmesi için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Fırında mantarın yanında ne yapılır, ne yenir? Kalabalık misafir sofralarına farklı bir dokunuş arayanlar için lezzetli bir alternatif olan mantar, hem görsellik hem de tat yönünden tam puan almaya yetiyor. Yemek yemeyi seviyorsanız ancak mutfak için ayıracak zamanınız kısıtlıysa şipşak hazırlayacağınız mantar tarifleriyle sofralarınızı bir şölene dönüştürebilirsiniz. Üstelik farklı sunumlar ile ister et yemeklerinin ister sebze yemeklerinin yanında sunabileceğiniz mantar, sağlıklı bir beslenme düzeni oluşturmak isteyenler için de adeta bir kurtarıcı. Fırında mantarın yanına ne gider? Sarımsaklı un çorbası, közlenmiş kırmızı biber çorbası, edilmiş dana antrikot, yeşil mercimekli bulgur pilavı, garnitürlü pirinç pilavı, kremalı fesleğenli makarna, marul salatası, tepside kumpir, fırında tavuk but, zeytinyağlı enginar dolması. Afiyet olsun.